Bir K cismi taşma düzeyine kadar dolu bir taşırma kabına şekildeki gibi üstten bir iple sarkıtılıyor. İpteki gerilme sıfırdan farklı olduğuna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Evet, ipte bir gerilme olmuş. Cismin ağırlığına G diyeyim. Uygulanan kaldırma kuvveti de yukarı doğrudur. Şimdi yargılara bakalım. Bir taşan sıvının ağırlığı cisme etkeden kaldırma kuvvetine eşittir. K'nın hacmi V ise K'yı etkeden kaldırma kuvveti V çarpı D sıvı kadardır. Ne kadarlık sıvı taşmış olur? Kaldırma kuvveti kadarlık sıvı taşmış olur. Çünkü <clears throat> giden kütle V çarpı D sıvıya eşittir. Bir doğru. Ki cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Bakın denge şartını yazarsak T artı FK eşittir G olur. Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olur. T kadar. 2 yanlış. 3. K cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Evet, ipte bir gerilme oluştuğuna göre demek ki K cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Yani ip olmasa K cismi tabana değecektir. 3 doğru. Doğru cevap C seçeneği olur.